Zordu. Ama yılın en iyi TikTok influencer'ı kategorisinde rakiplerini geride bırakan isim Cemre Solmaz.
Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum burada olan ve ayrıyetten de beni bu ödüle layık gören ve beni şu an ekran karşısında izleyen bütün takipçilerime de aynı şekilde teşekkür ediyorum. Benim için çok zor da olsa şu anda bu ödülü <laughs> aldığım için konuşamıyorum gerçekten. Zor ama başarılı bir gündü bence. Ve aynı şekilde ödülü alan herkesi de tebrik ediyorum burada. Çok başarılı insanların karşısında aldığım için de çok şanslı hissediyorum kendimi. Hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle sizlere, sonrasında sizlere. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs>
Alkışlıyoruz. Çok tebrik ediyorum. Ben teşekkür ederim. Efendim.